Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Aklife Gayrimenkul'den Ensari. Bugün İstanbul Maltepe Zümrütevler Mahallesi'nde elimde bulunan üç artı bir kiralık dairemizin tanıtımını yapacağım. Dairemiz güneybatı cephe. Gayet şık, güneş alan bir daire. Burası mutfağımız. Mutfağımızda bir adet balkonumuz var. Şu şekilde zaten hemen caddeye bakıyorsunuz ön cepheye. Gayet güzel. Dairemiz kombisi takılı bir şekilde teslim edecek. Ama üçlü seti e, takılmayacak, bu şekilde teslim edeceğiz. Şu açıdan da göstereyim isterseniz mutfağı. Şuraya çok rahat bir şekilde bir masa koyulabilir. Kısmi bir deniz görüyor, onu söyleyebilirim. Çok güzel de güneş alıyor. Hemen diğer odalarımıza bakalım. Salonumuz burada. Salonumuz da güzel bir şekilde güneş alıyor. Şöyle. Çocuk odamıza bakalım. Çocuk odamız da bu şekilde. Ana banyomuz. Malzeme olarak E C A ve Vitra seçilmiş. Şu şekilde göstereyim. Gayet kaliteli malzemeler. Şöyle asma klozetler yapılıyor zaten artık biliyorsunuz. Yeni binalarda müteahhitler bunları çok kullanıyor. Hemen burada bir diğer çocuk odası bizi karşılıyor. Bu dairemiz seksen altı metrekare net, yüz metrekare brüt. Bilginiz olsun. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Şu şekilde. Buraya dolap geliyor zaten. Burası yatak odamız direkt. Şöyle göstereyim. Buraya beş kapaklı bir dolap çok rahat bir şekilde sığıyor. Zaten e, buranın ölçüsü iki yetmiş çıkıyor. Hemen şu açıdan da göstereyim yatak odasını. Şu şekilde. Gayet güzel bir kat planına sahip. Şu anda dairemize istenen kira bedeli otuz beş bin T L. Bir kira depozito istiyoruz. Binamız sıfır zaten, sıfır daire. Gayet güzel, şık, spot aydınlatmalı, hoş bir daire. Eğer siz de bu daireyi kiralamak isterseniz aşağı bırakacağım telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.